Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar da böyle bir seri olacak. Stumble Guys oyunu bilmeyeniz zaten yoktur arkadaşlar. Karakterlerim de var arkadaşlar. Efsanevi tek karakterim var. Biraz fakir olabilirim. Kusura bakmayın. Yeteneklerden de el şimşeğim var. Karanlığın lordu. Etkinlikler, turnuvalar, dereceli falan modlar var arkadaşlar. Turnuva oynayalım. 25'lik ödül. Gir. Arkadaşlar bu Stumble Guys videoları bölüm bölüm olacak. Yani seri yapacağım bunu arkadaşlar. Tabi eğer 3 like'ın üstüne geçirse veya 4 like olur arkadaşlar yani. Her 3 like'ın üstüne gelirse videolara ve abone olursanız arkadaşlar çekerim yani video. Şu an oyun biraz kasıyor. Ben bir buraya keseyim geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bir aksilik çıktı, kusura bakmayın. Videoyu bu tur geçti arkadaşlar. Videoyu açmayı unutmuşum. Ben de konuşuyorum o zamana kadar. Şimdi yani ben ne yapacağımı şaşırdım ya. Ama bu turu göreceksiniz. Şu an ikinci turdayım. Az önce bir adam öldürdüm. Çok iyiydi ama şimdi göremediniz siz. Sen bir git. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ölmedim, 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 ölmedim. Ölmedim, ölmedim. Lan. Sen de bir git. Ölmedim. Şu an neredeyse herkes bot. Nerede? Şu kim? Bak şu kim arkadaşlar? İsmi kim? Şu adam bak vurdum. Bak bu. Bu bot. Bunun ölmesi lazım. O ölecek birazdan. Ben onu öldüreceğim. Herkes git. Bir kişi daha da öldürürse sonraki tura geçeceğiz. İnşallah o ben olmam. Şimdi siz bir gidin. Yok oğlum ne kadar kötü attım. Arkadaşlar şu iskelet gerçek. İskelet de <laughs> gitti arkadaşlar. Ben arkadaşlar burayı bir durdurayım yani keseyim ben burayı. Tur başladığında geri gelirim. Şuradan şöyle devam edelim. Ya sen ne yapıyorsun? Bu turun galibi ben olacağım. Birinci ben olacağım. Boşu boşuna şimşek atma. Ölmem.
Nerede bu? Orada. Ben şimdi bir şimşek atacağım, göreceğim hemen. Gel buraya. Ya benimki denk gelmiyor ki, ben çok kötü atıyorum. Efsanevi emoji alalım. Basalım. Nasıl ama? Oğlum öleceğim şimdi emoji kullanırken. Oy. Ya tamam. Birinci bot gitti. Şu da yok. Şu an kalan herkes gerçek. Gerçek adam yani, oyuncu herkes şu an. Şu tilkiyi öldüreyim ben. Ya sen neyse. Şimdi vuracağım, ölecek. Hop gidelim. Bas. Hayır hayır. Tamam. O botmuş arkadaşlar. Lan adamda yumruk var. Benim haberim, öl öl öl. Ne dedim ben? Ne dedim ben? Bu turun galibi ben olacağım dedim. Ben birinci olacağım. Kazandım. Arkadaşlar kazandım, işte budur. Güç budur. Sen şöyle bir benim ödüllerimi ver. Ver kardeşim benim. Bunlar. Alalım. Turnuvadaki ödülümü de alayım. 15 mücevher. İyi. Ya bana şey lazım. Yetenek anahtarı. Bunlar yok mu? Yok. O neydi? Sıradan. Arkadaşlar ben hemen şimdi burayı keseyim. Başlatacağım yazan arkadaşlar. Devam. Yine bu adam geldi. Yine bu adam geldi. Bak arkadaşlar, bu adamı tanırsınız. Oğlum ben sen kaybetmedim, yine geldi. Şimdi öldüreceğim, görecek. Bu kim? Git lan buradan. Geç geç geç. Geç. Şimdi birisi ölecek. Birazdan ben birisini öldüreceğim. Şimdi attım. Lan bu adama denk geldi. Git lan buradan. Kim? Öl lan. Gel buraya gel. Gitti birisi ama görmedim. Yeşil uzaylı gitti aşağı.
Devam ki devam. En sevdiğim mod da Block Dash Endless. Çok iyi bir birader. İkinci turdayız. Geç buradan. At bakalım. Nasıl değmedi? Geç. Kır orayı. Şunu öldürür müyüm? Yok. Gel lan buraya. Nerede ya o adam? Heh. Gördüm. Gel buraya, in aşağı, in in in. Ya abi. Git birader. Çık şunun üstüne, at oraya. Kaç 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 kaç. Lan lan lan. Oğlum botun yüzünden ölecektim ha, az kalsın. Az kalsın botun üstünden geberiyordum şimdi. Ulan bot, senin yapacağın işe. Evet, geldik şimdi son tura. Bakalım ne olacak. Lan oğlum öleceğim, az kaldı. Şuradan geçelim. Geçemedim. Uy. <laughs> Arkadaşlar yok ettim, yok ettim. Ağlama, ağlama. Ne oldu? Stumble bilmem neydi o adam. Geriye bot kaldı. Bu bot da zaten kolay. Şuna da vurayım bir tane. Lan, gel lan buraya. Öldüreceğim seni bot. Pekka. Olmadı. Hadi bay bay. Bu turu da ben aldım. Evet. Geç buralara, geç geç geç. İkinci seviyem olmuşum. Eyvallah. Şuradan X Max'ı alalım. Şimdi aç bakayım bunu. Lan bu karakter nereden çıktı? Sen bu bende var zaten.
25 elmas 50. Ben bu şimdi ne kadar istiyor? Bir dakika, ben bu turda birinci olursam bildiğin en sevdiğin orijinal turnuvayı doğru sen dele son Stumble'da ayakta kalana kadar 32 oyuncu 3 turda karşı karşıya gelecek. Tamam. Bir tur bunu oynayayım. Birinci turda ölürsem 10 elmas, ikinci turda 20 elmas, üçüncü turda 50 elmas. Abo. Şimdi ben bunu bir kazanayım. Sonra videonun kapanışına geçelim. Buralara geç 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 geç. Arkadaşlar kusura bakmayın. Birinci turda baya kasıyordu oyun. Orayı çekemedim. Şimdi ikinci turdayız arkadaşlar. Artık buraları çekebilirim. Birinci turda arkadaşlar video baya kasıyordu. O yüzden gösteremiyordum size. Kusura bakmayın. Ama şimdi izleyebilirsiniz keyifli. Hop haydi bay bay sana da. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Şuranın içinden geçer miyim? Geçtim. Sen de git. Yok. Geç buraya. Atla. Lan siz ne yapıyorsunuz? Çekil. Bak adamda yumruk. Oo, herkeste yumruk var. Lan telefon araması oldu. Hayır hayır. Hayır. Uy, tamam yarabbi şükür. Allah'ım son anda telefon araması oldu. Kusura bakmayın. Ah, bu turda atlattım. Yarabbi şükür, yarabbi şükür. Arkadaşlar evet, şimdi geldik en büyük tura. Üçüncü turdayız arkadaşlar. İnşallah birinci olurum. Daha da bir şey demiyorum. Of, geyiği öldürdüm, geyiği öldürdüm, yumrukluyu öldürdüm. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Çok güzel adamlar öldürüyorum ya. Şuradan sen de bir git. Oğlum o neydi? Bir tane bot uzaya gitti. Aha, ne oldu onlara? Aha. Adamda yumruk var. Gel bakalım. Vuralım. Ha, gitti la yukarı. Hop hop hop. Tamam. Tamam. Şu iki tanesi çok zor. Az önce birisini öldürdüm ama. Bak bak beni öldürecek şimdi. Git lan buradan.
Hiçbir şey değişmedi ama yine de vuralım. Kaç. Hayır. Allah'ım. İnşallah ölmem. Hayır. Hayır. İnşallah ölmem. Gel buraya. Bunlar birbirini yiyorlar. Aha, o ne? Kaç. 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 Lan. Git. Lan çok zor yer geldi dermişim. Hayır. Olamaz ya. Hayır ya. Ya oğlum ya. Oradan beni o dikenden uçuracaktı. Geçecektim orayı. Ne yapmadı ya? Öf. Allah'ın cezası. Oyun. Ne yaptın sen ya? Of. Çok kötü oldu. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatayım arkadaşlar. Bayağı uzun sürdü zaten video. Burada kapanışa geçelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.